Gel oğlum, gelip de konuşurken çek oğlum.
Zeki, Zeki Bey merhabalar.
Merhaba.
Bu patronlar toplanıyor gazeteler.
Oğlum senin patronun bizi Tunatan'da toplanıyor biliyor.
Nedir burada?
Nereden buldun sen siz burada? Ben yeni haberi ziyarete geldim.
Yani
Oraya gideceğiz.
gece bu saatte mi ziyaret? Nedir bir iç, içerikle ilgili bir şey söyleyecek misiniz Zeki Bey?
Nasılsın, iyi misin? Ne içeri oğlum? Bir şey yok ortada. Nerede yangın çıkartıyorsun? Hiçbir şey yok.
Hayır, yangın değil, size soruyoruz işte. Ya, toplantıda ne?
Evet. Yok yok hiçbir şey yok. Ya. Öyle sohbet ediyoruz gazeteciler, patronlar. Patronlar da yok, arkadaşlar da var.
Bütün gazetenin patronları mı toplanıyorsunuz?
Yok, gazeteciler de var bir sürü. Evet.
Gazeteciler de var.
<laughs> E gelirsin tabii.
Biz de gelebiliyoruz mu?
Davetli gazeteciler var.
Ha, biz o zaman davetli değiliz.
Hüseyin Cumali sakıncalı gazeteci olduğu için yok, gelmiyor. <laughs>
Gazete patronları toplanıyormuş. Gazeteler birleşme durumu var diye söyleniyor. Var mı öyle bir şey?
Benim haberim yok. Ben daha yeni geliyorum. Bakalım arkadaşlarla konuşuruz.
Diğer gazeteler içerideler.
İnşallah hayırlısı. Her şeyin hayırlısı.
Peki, afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Hayırlısı. Sağ ol, iyi akşamlar. Gazetelerin birleşmesi konuşuluyor. Öyle bir şey.
Birleşmesi diye bir şey gündemde yok. Biz zaman zaman bir araya daha önce de geldik. Bundan sonra geleceğiz. Yani insanların bir araya gelmesinden doğal bir şey olamaz. Bugün de e, gazete sahipli arkadaşlarla oturduk.
Normalde.
Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. E, güncel şehirdeki sorunları konuşuyoruz. Kendimiz e, sektör açısından ne yapabiliriz onu konuşuyoruz. Bugün KOSGEB konusunda bilgi sahibi olduk. Beş işletmenin e, tesis kurma anlamında KOSGEB'in verdiği desteklerin ne olduğunu, bunu burada Sakarya'da hayata geçirebilir miyiz?
Basın sektörü de dar boğazda zaten.
Baskı, baskı olayında, baskı olayında bir şirket kurarak KOSGEB'ten destek alarak nasıl bir bütçe şey yaparız? Bunun ana sermayesi şirketin ne kadar olması gerekir? KOSGEB ne kadarını veriyor? Bunları konuştuk ama bu illa bu KOSGEB konusunda bir araya gelinen bir e, görüşme değil. Bundan önce de bir araya geldik. Bundan sonra da geliriz. Oturup çayımızı kahvemizi içip yemeğimizi yiyoruz.
Başkan, ya bir dar boğaz var. Yani basın sektöründe de var. Yani böyle birliktelik belki güzeldir ama e, bu toplantı tabii merak da uyandırdı.
Yo, insanların, insanların yo, mutlaka saygı duyuyoruz.
Biz de gazeteci, haberci olarak biz de takip ediyoruz.
Siz de görevinizi yapıyorsunuz.
Evet.
Aynı mesleği icra ediyoruz. Bundan doğal bir şey olamaz. E, insanların bir araya gelmesi güzeldir. Bir arada olarak hareket etmesi, şehir için birlikte hareket etmesi, kendi mesleği açısından birlikte hareket etmesi, güzel e, proje geliştirmelerinden doğal bir şey olamaz.
Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Peki, sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Peki, sağ olun.